Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Şu an ee, lan ne oluyor, öldüm mü? Şimdi demir ve altın baltayı yapmış. Yaptık. Hemen demir baltayı şuraya koyalım. Test etmiştim, altın balta daha iyi kırıyor. Ama şöyle koyalım. Demirlerimizi, altınlarımızı, her şeyimizi koyalım. Bu çubuğu da şuraya koyalım. Tamam, buradan da çıkabiliriz. Çıktık. Şimdi ne oluyor lan? Ha, halıyı kırdım işte ya. Ee, başlangıç noktamı seçtim. Şimdi akşam olmasını bekleyeceğiz. Akşam savaşacağız. Neler kazanacağız acaba? Bakacağız işte. Neler neler olacak. Bir dakika. Niye olmuyor lan? Arkadaşlar oyuna girdim. Şimdi oyun dım. Ne oluyor? Niye sesim kısıldı? Bilmiyorum. Kayıtta olabilir. Harbiden açılmıyor ya. Başlıyoruz. Evet, akşam olmaya başlamış aslında. Yok lan. Şunu bir alalım. Zırhlarımı da tak alayım. Ne oluyor lan? Hı. Alayım şunları. Lan. Ayakkabısını da alacağım. Ya bunu almak dünyanın en zor şeyi ya. Ben de kırayım bunu ya. Hı. Hemen giyeyim. Kalkanımı da giyeceğim. Kalkanım nerede? Burada. Dürbünümü de alayım. Okumu da alayım. Yok lan, yeni okumu alacağım. Bunu da alayım. Bu da iyi. Arbaletim oldu.
Arbaletle saldıracağım. Lamalara saldırmak çok iyi. Şuraya saldıracağım. Yanlışlıkla sana geldi. Okla bence daha rahat saldırılıyor. Bence en iyisi kılıç. Şuna bakayım. Kalkanım. Kalkanımla böyle korunabilirim. Bunu hemen sol elime takayım. Çok iyi vuruyor bu. Tek atıyor. İzleyici moduna geçip hemen evime gidebilirim. O yüzden istediğimiz kadar uzaklaşıyor. Oo, ağaç ev yapabil. Ağaç evim duruyormuş lan burada. Çıkayım hemen. Lan ama kapı koymayı unuttum ya. Keşke baltamı da getirmeyi getirseydim. Lan. Lan kısır döngüye sıkıştım. Kısır döngüdeyim şu an. Ulan ya. Lan akşam olmuş. Savaş vakti. Dürbünüme bak. Lan. Ulan neredesin lan? Okları kim atıyor lan? Sen mi atıyorsun? Yok lan. Nerede bu iskelet? Benim yanmadığımı kanıtlamak istiyorum. Sıkıştım. Bu bal bile onu alayım. Hı.
Sen bana saldıracağını mı zannediyorsun? Kendin ölüyorsun. Gel şuraya. Aa, ölürsün işte böyle. Sen bana saldıracağını mı düşünüyorsun? Ben, bura, ben buranın başkanıyım. Ölüm sözüm. Artık kurs serim bitmez benim. Harbi lan niye boşuna mı aldım ben? <gasps> Lan! Oh my god. Şunu şuraya koyayım. Şunları da şuraya koyayım. Bunları da şu varile koyayım. Dünyanın en... Şu ben uyuyayım. Canavarım var. Zırhımı çıkartayım. Çok rahatsız ettim. Ya bir gitsene ya. Oğlum ne yapıyorsun? Bir çek ya. yedi dakikalık video olmuş. O sıcağı kırdı hayvanlar. Ya. Altın bana işe yaramaz ya. Ne oldu? Ödüm patladı lan. Abo. Anne balon patladı. Lan. Aşırı korktum. Lan. Anne. Bu ne lan? Hiçbir şey kalmadı balon diye. Anne bir gelsene, bu ne? Balon patladı ya. Ee. Ya yetmiş bir yetmiş abone alayım mı lan? Burada balon patladı koca. Ödüm patladı lan. Altın elmamız var. Burada yemeklerimiz var. Şöyle şuradan kahvaltımı yapayım. Kumpir yapacağım. Ama ocak yok. Ocak nerede?
Önce şunu pişireceğim. Kömür lazım. Kömür nereden bulacağım ya? Hmm. Yine de o zaman bunu çiğ şaka yaptım. Ne güzel kumpir yapacaktım ya. Artık ben crafting moda geçip kömür alma zamanı. Crafting moda geçip kömür alma zamanı. Nasıl geçiyorduk? Şuradan crafting moda geçeyim. Şimdi istediğimizi alabiliyoruz. Hemen kömürler neredeydi ben anlamadım. Kömürü bulamamıştım. Aa, gözümün ucundaymış. Kömürü alayım. Hani ben şey yapamıyordum ya. Onu da alacağım. Netherite balta. Büyü de basacağım buna. Büyük kitabı nerede? Büyük kitabı ya. Doğru lan, ben büyük kitabı yerine gitmiştim ama şimdi gidemem. Evimi terk edemem şimdi. Tek ben buradan büyük kitabı alayım. Ya lama ne bakıyorsun ya? Ya bu lamalarla ben yaşamak istemiyorum. Yataktan çıkacağım ben. Bu nasıl bir mod ya? Lamalarla yaşıyorum. Ya bu lamalar nereden geliyor benim evime ya? <laughs> Çıldıracağım ya. Ben oyun kastı. Ben evin hakiki ben buraya koyuyorum. Ben koyamıyorum sizin yüzünüzden. Çık lan! Ha, sonunda. Sonunda. Ne koysam çarp. Verimlilik. Şimdi bunlar hiç gereksiz olduğu için bunları atacağım. Ve şey alacağım. Biraz ışık da alacağım yani, evim kapkaranlık, görüyor musunuz? Sadece şunları koruyor evimi. Bunlar ışık mı yani? Biraz da o ışıktan eklemem lazım. Yani fener işe yaramıyor. Şundan eklemem lazım.
Görüntüye bakar mısınız? Şu lavalar bir çekilse çok güzel görüntü olacak. Vallahi benden günah gitti. Ben bunları öldüreceğim. Lan! Lan kritik modda olduğum için. Abi ya hayır ya. Umarım yok etme laneti vardır. Al işte yok ya. Hmm. Bir şey alacağım. Hemen. Bir de bitecek. Hayır. Arkadaşlar görüşürüz. De olabilir. Bilmiyorum. Ama yine de like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Lan nerede? İhi. Böyle yapayım, burada mı? Burada mıydı ya? Şey burada. Tamam bunu alayım. Ne? Olamaz. Çiçeği altında dolu kasa para ya. Çarp alayım. Lan çarp gidi. Ha, lama, yağmayı alayım. Çarp nerede? Çarpı da alacağım. Keskinlik de alayım. Çarpı da alayım. Eklem. Eklem bac. Eklem bacaklı kıyamet. Bunu ekleyeyim. Servet bir mi? Servet kazmaya verilir. Hayır. Yok etme laneti nerede? Bir yerlerde olmalı yok etme laneti. Yok etme laneti nerede? Bağlama laneti bir yerlerdeydi. Bağlama laneti neredeydi? Heh. Ama bağlama laneti yok etme laneti de aynı değil. O yüzden yok, yok etme laneti alacağız. Oğlum on beş dakika olmuş.
Allah biraz daha iyice geri gitmişim ya. Şöyle yapacağım. Hmm. Ya korumalar. Yok etme laneti. Helal. Vallahi ben yok etme laneti eklemiyorum. Yok etme lanet. Artık yok etme laneti yok ya. Ne güzel ekleyecektim yok etme laneti ya. Bu ne? Beklambaç laneti tabii ki de olmaz. Çarp da olmaz o zaman. Bununla kaldı böyle. Yok etme laneti nerede almak istiyorum? Ben de şimdi ekmek eklem bacaklı kıyametine döneceğim ha. Lan. Ben niye bu kadar uğraştım ki ya? Direkt ben anlarım ki ben. Hizimi düşünüyorum. Allah umarım bundadır. Hı hı. Bunda değildir. Allah umarım bundadır. Bunda değildir. Allah umarım bundadır. Bunda da değildir. Amin diyelim. Umarım bundadır. Amin. Ya niye? Ya niye yok ya? Delip geçmeye ekleyeceğim. Delip geçme var mıdır? Umarım vardır. Umarım yarabbim. Yokmuş. O kadar yarabbim de. Ya sen yok etme lanetini çıkart ya Rabbim ya. Niye yok? Daha yeni gelmişti ya. Yok. Eklem bacaklı lanetine döneceğim artık. Benden günah git.
Ne bu? Rüzgar patlaması. Rüzgar patlaması bunda var mı? Umarım vardır. Umarım umarım. Kılıca hiçbir şey eklenmiyor ya. Harbiden hiçbir şey eklenmiyor. Ih. Sinir krizi geçiriyorum ya. Arkadaşlar alttan bir abone olup like atar mısınız ya? Bir iki tane döneceğim artık. Ana dönmüş ya la bu eskisine. Lan kılıcım gitti kılıcım. Öf ya. Ben buraya ne koyacağımı biliyorum. Buna yok etme laneti. Ugh, çıldıracağım. Allah çarpsın çıldıracağım. Arkadaşlar abone olup like atar mısınız ya? Hala atmıyorsunuz ya. Atsanıza. Belki de dikenler vardır. Yağma da ekleyeyim. Nerede? Keskinlik de ekleyeceğim. Keskinlik veya yağma da yok. Ne keskinlik varmış. Keskinlikten bu ya keskinlik. Yağma, yağma yok. Yağma eklemeyin. Verimlilik ek eklenmez ki. Evet eklenmez, güç de eklenmez. Ya arkadaşlar biliyor musunuz? Bir şey eklenir. Hiçbir şey. Aa, yok etme lanetin sonunda bulabildim ya. Sonunda. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ışından başka hiçbir şey eklemiyorum yani. Yarabbim sen yüzümü kara çıkartma. Ya şu nerede ya? Eh, yağmayı da bulabildim. Yağma iki, yağma iki, yağma üç, yağma üç, yağma üç, yağma üç. Yağma dört yok mu ya? Yokmuş yağma dört. Güç var. Umarım bu da eklenir. Umarım güç de eklenir. Çünkü yağmayı ekliyoruz. Gücü eklemiyoruz çünkü güç eklenmiyormuş. Allah'ım. Ya Rabbim ya. Netherite kılıç değil artık bu. Bu artık X kılıcı. K L C C. Ya niye bu böyle yazıldı ya? X X C T N. Kılıcın adı C T N artık. Yok ya. C T N yapacağım ben bu kılıcın adı. Ne yapsam ya? X kılıcı da yapacağım da böyle yazılmamız lazım. Lan silsene. Heh, sonunda. X kılıcı.